4. Bölüm. Kurtarıcı İsa Mesih. Ama insanların söyleyebileceği en güçlü sözcük bu olmalı. Kısa bir kelime ama kendisinden önce gelen her şeyi silip atabilecek güce sahip. Az önce duyduğumuz kötü haberin ardından gelerek insanların başlarını dik tutup umutlanmalarını sağlayabilecek güce sahip. Bu sözcüğün bir şeyleri değiştirme kabiliyeti diğer her sözcüğünkinden fazladır. Uçak düştü ama kimse yaralanmadı. Sizde kanser var ama kolayca tedavi edilebilir. Oğlunuz trafik kazası geçirdi ama durumu iyi. Maalesef ama bazen gelmez. Bazen cümle durur ve bize gelen sadece kötü haberdir. Ancak böyle anlar ama sözcüğünün geldiği zamanları bizim için daha anlamlı hale getirir. Üstelik bu zamanlar harika zamanlardır. Tanrı'ya şükür ki, insanın günahı ve Tanrı'nın yargısına ilişkin kötü haber hikayenin sonu değil. Eğer Kutsal Kitap, Pavlus'un bütün dünyanın Tanrı'nın önünde durup ona hesap vereceği ve her ağzın kapanacağı duyurusuyla bitseydi, hiçbirimiz için umut olmazdı. Sadece çaresizlik olurdu. Ama, yine ama geliyor, Tanrı'ya hamdolsun ki burada bitmiyor. Siz lanetlenmeye mahkum bir günahkarsınız ama Tanrı sizin gibi günahkarları kurtarmak için harekete geçti. Umut veren bir söz. Markos, İsa'nın hayatıyla ilgili yazılarına şu sözlerle başlar. Tanrı'nın oğlu İsa Mesih'le ilgili müjdenin başlangıcı. Daha başlangıçtan itibaren Markos ve erken dönemdeki diğer Hristiyanlar, İsa Mesih'in gelişinin yıkık ve günah içinde ölü olan dünya için iyi bir haber olduğunun farkındaydılar. Günahın kasvetli yıkımı karşısında İsa'nın gelişi, onun artık her şeyin değiştiğine dair yaptığı harika duyurusu niteliğindeydi. Aden bahçesinde bile Tanrı, Adem ve Havva'ya çaresizliklerinin ortasında umut verici sözler, bazı iyi haberler vermişti. Çok detaylı ve büyük bir duyuru değildi. Aslında sadece bir ipucuydu. Yılana karşı Tanrı'nın söylediği cümlenin sonunda saklı olan bir ipucu. Onun soyu senin başını ezecek. Sen onun topuğuna saldıracaksın.
Ama bu da önemli bir şeydi. Tanrı, Adem ve Havva'nın isyankar olmalarına rağmen onların hikayenin burada bitmeyeceğini bilmelerini istemişti. Kısmen de olsa müjde, felaketin ortasındaki iyi haber buradaydı. Kutsal kitabın geri kalanı bize küçük bir fidan gibi ortaya çıkan müjdenin nasıl büyüyüp geliştiğini öğretiyor. Binlerce yıl boyunca Tanrı, yasa ve peygamberler aracılığıyla İsa Mesih'in yaşamı, ölümü ve dirilişi sayesinde yılana yapılacak öldürücü darbenin temellerini attı. Her şey bittiğinde Adem'in bütün insanlığı ortak ettiği suç mağlup düşecek. Tanrı'nın yaratılış üzerindeki ölüm hükmü sonlanacak ve cehenneme de diz çöktürülecekti. Kutsal Kitap aslında Tanrı'nın günaha yaptığı karşı saldırının hikayesidir. Bu büyük hikaye, Tanrı'nın nasıl her şeyi düzelttiğinin ve bir gün sonsuza dek ve tam olarak düzelteceğinin hikayesidir. Tamamen Tanrı, tamamen insan. Bütün İncil yazarları İsa'nın hayatı hakkındaki yazılarına, onun sıradan bir kişi olmadığını anlatarak başlarlar. Matta ve Luka, genç bir bakire olan Meryem'e bir meleğin geldiğini ve ona hamile kalacağını haber verdiğini anlatır. Bu habere inanamayan Meryem sorar, bu nasıl olur? Ben erkeğe varmadım ki. Melek şöyle yanıtlar, Kutsal Ruh senin üzerine gelecek. Yüceler yücesinin gücü sana gölge salacak. Bunun için doğacak olana kutsal Tanrı oğlu denecek. Yuhanna kendi anlatısına daha da şaşırtıcı sözlerle başlar. Başlangıçta söz vardı. Söz Tanrı'yla birlikteydi ve söz Tanrı'ydı. Başlangıçta O, Tanrı'yla birlikteydi. Söz insan olup aramızda yaşadı. Bütün bunlar, yani İsa'nın bakireden doğması, Tanrı'nın oğlu unvanı, Yuhanna'nın söz Tanrı'ydı ve söz insan olup aramızda yaşadı ifadeleri, bize İsa'nın kim olduğunu öğretme amacını taşıyordu. Basit bir ifadeyle Kutsal Kitap bize İsa'nın hem tamamen insan hem de tamamen Tanrı olduğunu öğretiyor. Onunla ilgili bu noktayı anlamak çok önemli çünkü sizi ancak tamamen Tanrı ve tamamen insan olan Tanrı'nın oğlu kurtarabilir. İsa sadece sıradan bir kişi olsaydı, bozulmuşluğumuz ve günahlarımız da dahil, her açıdan bizler gibi olsaydı, bizi ancak ölü bir adamın diğer insanları Bizi ancak ölü bir adamın diğer insanları kurtarabileceği kadar kurtarabilirdi. Ama o, günahsız ve Baba Tanrı'yla aynı mükemmellikte olduğu için ölümü yenip bizleri günahımızdan kurtarabilme yetisine sahiptir. Aynı şekilde İsa'nın tamamen bizlerden biri olduğunu, yani tamamen insan olduğunu anlamak da önemlidir. Nitekim bizi Babanın önünde ancak bu şekilde temsil edebilirdi. İbraniler 4:15'te şöyle açıklanıyor. Çünkü baş kahinimiz zayıflıklarımızda bize yakınlık duymayan biri değildir. Tersine her alanda bizim gibi denenmiş ama günah işlememiştir. Mesih Kral burada. İsa hizmetine başladığında harika bir mesaj duyurdu. Zaman doldu. Tanrı'nın egemenliği yaklaştı. Tövbe edin, müjdeye inanın. Bu adamın Tanrı'nın egemenliğinin gelmiş olması ile ilgili söyledikleri hızla ülkeye yayılmıştı ve heyecanlı kalabalıklar duyurduğu bu iyi haberi duyabilmek için İsa'nın etrafını sarıyorlardı. Bu mesajla ilgili bu kadar heyecan verici olan neydi? Tanrı yüzyıllar boyunca yasası ve peygamberleri aracılığıyla dünyanın kötülüğüne son verip insanları günahtan sonsuza dek kurtaracağı bir zamanın haberini verdi. Karşı çıkanları ortadan kaldırarak bütün dünyada kendi hükümdarlığını, egemenliğini kuracaktı. Dahası Tanrı bu krallığı Kral Davut'un soyundan gelen Mesih Kral'ın adıyla kurulacak. Dahası Tanrı bu krallığı Kral Davut'un soyundan gelen Mesih Kral'ın adıyla kuracağını vaat etti. 2. Samuel 7:11'de Tanrı, Davut'a oğullarından birinin sonsuza kadar hüküm süreceğini vaat etti. Yeşaya peygamber bu kral oğlu için şunları söylüyor. Onun adı harika öğütçü, güçlü Tanrı, ebedi Baba, esenlik önderi olacak. Davut'un tahtı ve ülkesi üzerinde egemenlik sürecek. Egemenliğinin ve esenliğinin büyümesi son bulmayacak. Egemenliğini adaletle, doğrulukla kuracak ve sonsuza dek sürdürecek.
Gelecek olan göklerin egemenliğini duyurmayı başladığında, İsa'yı karşılayan heyecanı hayal edebilirsiniz. Bu, uzun süredir beklenen Davut'un soyundan gelen Mesih'in artık burada olduğu anlamına geliyordu. İncil yazarları, bu Davut'un soyundan gelen kralın İsa'nın da İncil yazarları bu Davut'un soyundan gelen kralın İsa'nın ta kendisi olduğunu ısrarla vurgulamaktadırlar. Luka, Meryem'e İsa'nın doğumunu müjdeleyen meleğin sözlerini bize şöyle anlatıyor. O büyük olacak. Kendisine yüceler yücesinin oğlu denecek. Rab Tanrı ona atası Davut'un tahtını verecek. O da sonsuza dek Yakup'un soyu üzerinde egemenlik sürecek. Egemenliğinin sonu gelmeyecektir. Matta kitabına İsa'nın soyunu sıralayarak ve onu önce doğrudan Kral Davut'a ve sonrasında geriye gidip İbrahim'e bağlayarak başlıyor. Matta harika bir şekilde soy ağacını düzenleyip onu 14 kuşaktan oluşan 3 gruba bölmüştür. 14 rakamı her iyi Yahudinin de bileceği üzere İbrani alfabesindeki şu 3 harfin rakam değerlerinin toplamıdır. D V D yani Davut. Matta da burada İsa'nın hikayesini anlatmaya başlarken diğer tüm Hristiyanlar gibi kral, kral, kral diye haykırmaktadır. Beklenmeyen iyi haber. Tabii eğer siz de dahil olabilirsiniz. Yeni Antlaşma sonrasında bize İsa Mesih'in nasıl Tanrı'nın dünyadaki krallığını kurduğunu ve günahın getirdiği laneti geri çevirmeye başladığını anlatır. Ama bu krallık, Yahudilerin bekledikleri krallıktan çok farklıydı. Onların beklediği Mesih, dünyasal, siyasi bir krallık kuracaktı ve bu krallık da üzerlerinde baskı kuran zamanın hakim gücü Roma İmparatorluğundan onları kurtaracaktı. Oysa bu İsa geldiğinde dünyasal bir krallık peşinde koşmak yerine vaazlar verdi. Öğretti, hastalara şifa verdi, günahları bağışladı, ölüleri diriltti ve Romalı valiye şöyle dedi: Benim krallığım bu dünyadan değildir. Elbette bu, onun krallığının asla bu dünyada olmayacağı anlamına gelmez. Bundan hemen önce İsa, kahine şöyle demişti: Ve sizler, İnsanoğlunun kudretli olanın sağında oturduğunu ve göğün bulutlarıyla geldiğini göreceksiniz.
Vahiy 21'de ise onun gücüyle tamamen yenilenmiş ve günahın zincirlerinden kurtulmuş olan yeni gök ve yeni yeryüzünde hüküm sürdüğünü görüyoruz. Şüphesiz bunların hepsi iyi haberdir. Tabii eğer siz de dahil olabilirseniz. Ama yine dönüp dolaşıp günahımızla baş başa kalıyoruz, değil mi? Tanrı'ya karşı itaatsizlik ve isyan suçumuzu ortadan kaldıracak bir şey olmadıkça, Tanrı'dan ayrı kalacağız ve bizi bekleyen yeni gök ve yeni yeryüzünün sonsuz sevinci değil, cehennemde sonsuza dek cezalandırılmak olacak. İşte tam burada Hristiyanlığın iyi haberi daha da iyi hale geliyor. Görüyor musunuz? Kral İsa sadece Tanrı'nın krallığını kurmaya gelmedi. Aynı zamanda günahkarların yerine ve onların günahları için ölerek, cezalarını üstlenip kurtuluşlarını güvence altına alarak, onları Tanrı'nın gözünde doğru kılarak ve krallık mirasına ortak olabilmelerini sağlayarak, onları da bu krallığa dahil etmek için geldi. Acı çeken bir kral mı? İşte, dünyanın günahını ortadan kaldıran Tanrı kuzusu. Deve derisi giyip çekirge yiyen peygamber vaftizci Yahya'nın İsa'yı gördüğünde söylediği buydu. Ne demek istemişti? Tanrı kuzusu mu? Dünyanın günahını ortadan kaldırmak mı? 1. yüzyılda yaşayan Yahudiler, Yahya'nın günahı ortadan kaldıran Tanrı kuzusu derken kastettiği şeyi biliyorlardı. Bu, Yahudilerin bundan 15 yüzyıl önce Mısır'daki kölelikten kurtuluşlarını anmak için kutladıkları Fısıh Bayramı'nda yapılan bir göndermeydi. Bu, Yahudilerin bundan 15 yüzyıl önce Mısır'daki kölelikten kurtuluşlarını anmak için kutladıkları Fısıh Bayramı'na yapılan bir göndermeydi. Mısırlılara bir yargı olarak Tanrı, üzerlerine 10 tane farklı bela göndermişti ve her seferinde Firavun yüreğini daha da sertleştirerek insanları kölelikten azat etmeyi reddetti. Bu belaların sonuncusu en korkunç olanıydı. Tanrı, İsraillilere belirli bir gecede bir ölüm meleğinin Mısır diyarı üzerinden geçeceğini söyledi. Bu melek, Mısır'ın ilk doğan çocuklarının ve hayvanlarının hepsini öldürecekti. Bu korkunç yargıya, eğer Tanrı'nın buyruklarına dikkatli bir şekilde Bu korkunç yargıya, eğer Tanrı'nın buyruklarına dikkatli bir şekilde uymazlarsa, İsrailliler de dahil olacaktı.
Tanrı onlara kusursuz bir kurban kuzusu alıp öldürmelerini ve kanını evlerinin kapı sövelerine sürmelerini söyledi. Tanrı'nın vaadi uyarınca melek kapı sövesine sürülen kanı görünce o evin üzerinden geçecek ve onları ölüm yargısından esirgeyecekti. Fısıh yemeği, özellikle fısıh kuzusu, günahın getirdiği ölüm cezasının bir başkası tarafından ödenebileceği fikrinin güçlü bir sembolü haline geldi. Bu başkası yerine ceza çekme fikri aslında bütün eski antlaşma kurbanlarında görülür. Her yıl kefaret gününde, günahların bağışlanma günü, baş kahin tapınağın en iç kısmına, en kutsal yer olarak da bilinen yere gider ve kusursuz bir hayvanı halkının günahları için kurban ederdi. Bu her yıl yapılırdı ve her yıl halkın günahı yeniden kuzunun kanıyla aklanırdı. Biraz zaman aldı ama İsa'yı izleyenler en sonunda onun görevinin sadece Tanrı'nın krallığını getirmek değil, aynı zamanda bunu yaparken halkının yerine kurban olmak olduğunu anladılar. İsa'nın sadece kral olmadığını anladılar. O, acı çeken kraldı. İsa başından beri görevinin halkının günahları için ölmek olduğunu biliyordu. Doğumunu haber eden melek daha en başından şöyle demişti: Çünkü halkını günahlarından o kurtaracak. Luka da bize şöyle anlatıyor. Göğe alınacağı gün yaklaşınca İsa, kararlı adımlarla Yeruşalim'e doğru yola çıktı. İncil anlatılarında görüyoruz ki İsa öleceğinin haberini pek çok kez öncesinden vermiştir. Üstelik Petrus bir keresinde onun öleceği haberine saf bir şekilde karşı çıkınca İsa onu şöyle azarlamıştı. Çekil önümden, şeytan, bana engel oluyorsun. İsa rotasını çok keskin bir şekilde Yeruşalim'e, yani ölümüne doğru çevirmişti. İsa da ölümünün önemini ve amacını anlamıştı. Markos 10.45'te İsa şöyle diyor: Çünkü insanoğlu bile hizmet edilmeye değil, hizmet etmeye ve canını birçokları için fidye olarak vermeye geldi. Ayrıca Matta 26-28'de öğrencileriyle son akşam yemeğini yerken bir şarap kasesi alıp şöyle demiştir: Hepiniz bundan için, çünkü bu benim kanımdır. Günahların bağışlanması için birçokları uğruna akıtılan antlaşma kanıdır. Başka bir yerde, ben koyunlarımın uğruna canımı veririm demiştir.
Canımı kimse benden almaz, ben onu kendiliğimden veririm. İsa neden öleceğini biliyordu. Halkına olan sevgisinden ötürü bilerek ve isteyerek canını verdi. Halkı bağışlansın diye Tanrı kuzusu kurban edildi. Kutsal Ruhun yardımıyla erken dönemdeki Hristiyanlar da İsa'nın çarmıhta gerçekleştirdiği şeyi anlamışlardı. Pavlus şöyle anlatıyor. İbrahim'e sağlanan kutsama Mesih İsa aracılığıyla uluslara sağlansın ve bizler vaat edilen ruhu imanla alalım diye Mesih bizim için lanetlenerek bizi yasanın lanetinden kurtardı. Çünkü ağaç üzerine asılan herkes lanetlidir diye yazmıştır. Başka bir yerde şöyle açıklıyor. Tanrı günahı bilmeyen Mesih'i bizim için günah sunusu yaptı. Öyle ki Mesih sayesinde Tanrı'nın doğruluğu olalım. Petrus da şöyle yazmıştır. Nitekim Mesih de bizleri Tanrı'ya ulaştırmak amacıyla doğru kişi olarak doğru olmayanlar için günah sunusu olarak ilk ve son kez öldü. Bedence öldürüldü ama ruhça diriltildi. Ve bizler günah karşısında ölelim, doğruluk uğruna yaşayalım diye günahlarımızı çarmıhta kendi bedeninde yüklendi. Onun yaralarıyla şifa buldunuz. Bu, Hristiyanların İsa'nın ölümünün önemiyle ilgili ne dediğini anlıyor musunuz? Onlar İsa'nın ölüme katlanma sebebinin kendi günahı olmadığını söylüyorlardı. Hiçbir günahı yoktu. Bu cezaya halkının günahları için katlanmıştı. Golgota'da çarmıhtayken İsa, Tanrı halkının sahip olduğu bütün günahların o korkunç yükünü üstlendi. Onların bütün isyanları, bütün itaatsizlikleri, bütün günahları onun omuzlarındaydı. Tanrı'nın Aden bahçesinde verdiği lanet hükmü, ölüm cezası orada yerini bulmuştu. İsa'nın acı içinde Eli, Eli, lema şevaktani.
İsa'nın acı içinde Eli, Eli, lema şevektani yani Tanrım, Tanrım beni neden terk ettin diye bağırmasının sebebi budur. Babası kutsal ve doğru, gözleri kötülüğe bakamayacak kadar saf olan Tanrı, oğluna baktı. Halkın günahlarının omuzlarında olduğunu gördü. İğrenerek yüzünü döndü ve gazabını oğlunun üstüne döktü. Matta, İsa çarmıhta asılıyken her yerin 3 saat boyunca karanlıkta Matta, İsa çarmıhta asılıyken her yerin 3 saat boyunca karanlıkla kaplandığını yazıyor. Bu gazabın, halkının günahları için ölürken İsa'nın üzerine dökülen o ağır gazabın karanlığıydı. Yeşaya bu olaydan yaklaşık 700 yıl önce bununla ilgili şu peygamberlikte bulunmuştu. Aslında hastalıklarımızı O üstlendi, acılarımızı O yüklendi. Bizse Tanrı tarafından cezalandırıldığını, vurulup ezildiğini sandık. Oysa bizim isyanlarımız yüzünden O'nun bedeni deşildi. Bizim suçlarımız yüzünden O eziyet çekti. Esenliğimiz için gerekli olan ceza O'na verildi. Bizler O'nun yaralarıyla şifa bulduk. Bunun anlam ve önemini görüyor musunuz? Bu, ölmesi gereken kişinin aslında İsa değil, ben olduğum anlamına geliyor. Onun yerine ben cezalandırılmalıydım. Ama yine de O, benim yerime geçti, benim için öldü. Bunlar benim günahlarımdı ama O'nun yaraları oldular. Bunlar benim yanlışlarımdı ama O'nun işkencesi oldular. Benim günahım O'nun acısı oldu ve O'nun çektiği ceza benim esenliğimi satın aldı. Yaraları bana şifa oldu. Acısı sevincim oldu. Ölümü yaşamım oldu. Müjdenin kalbi. Maalesef bu doktrin, İsa'nın yerimize geçmesi, dünyanın Hristiyan müjdesinde en çok nefret ettiği bölümlerden biridir. İnsanlar, İsa'nın başkasının günahları için cezalandırılması fikrinden iğrenirler. Birden fazla yazar, kendi kitaplarında buna kutsal çocuk istismarı demiştir. Ama yerimize ödenen kefaret doktrinini bir kenara atmak, müjdenin kalbini söküp çıkarmak anlamına gelir.
Aslında Kutsal Kitap'ta İsa'nın ölümüyle gerçekleştirdiği birçok şey anlatılmaktadır. Örneğin çarmıhıyla bize örnek olması, bizi Tanrı'yla barıştırması ve zafer kazanması gibi üç farklı örnek verilebilir. Ama tüm bunların ardında bütün bu resimlerin asıl işaret etmekte olduğu gerçek yatar. Yerimize çekilen ceza. Bunu bir kenara atamaz ve diğer noktaları öne çıkarmak adına bu noktanın önemini azaltamazsınız. Aksi takdirde kutsal yazıları karıştırıp oraya bir sürü cevapsız soru Aksi takdirde kutsal yazıları karıştırıp oraya bir sürü cevapsız soru çıkarmış olursunuz. Kurbanlar niye vardı? Kan dökülmesi ne işe yarıyordu? Tanrı adaletini bozmadan günahkarlara nasıl lütuf gösterebilir? Hem suçları ve isyanları bağışlar, hem de hiçbir suçu cezasız bırakmaz. Nasıl olur da doğru ve kutsal Tanrı, tanrısızlar aklar? Nasıl olur da doğru ve kutsal Tanrı, tanrısızları aklar? Bütün bu soruların cevabı, Golgota'daki çarmıhta İsa'nın kendi halkı yerine ölümünde yatmaktadır. Doğru ve kutsal olan bir Tanrı, tanrısızları aklayabilmektedir. Çünkü İsa'nın ölümüyle lütuf ve adalet tamamıyla uyumlu bir hale gelmiştir. Lanet doğrulukla, adaletle uygulandı ve bizler de lütufla kurtuluş bulduk. O dirildi. Tabii ki bu iyi bir haber ve bunların hepsi doğru. Ama bunlar çarmıha gerilen Kral İsa artık ölü olmadığı için doğrudur. O mezardan dirildi. İsa'nın ölümünden sonra öğrencileri yıkıma uğratan o şüphe, meleğin oradaki kadına şunları söylemesiyle aniden ortadan kalkmıştır. Diri olanı neden ölüler arasında arıyorsunuz? O burada yok, dirildi. Eğer İsa da diğer birçok kurtarıcı, öğretmen veya peygamber gibi ölü olarak kalsaydı, ölümünün sizin veya benim ölümümden hiçbir farkı olmazdı. Ölümün pençeleri diğer her insana yaptığı gibi onu da sarar, onun bütün iddialarını bir hiç haline getirirdi ve insanlığın günahtan kurtulmak için hiçbir umudu kalmazdı. Ancak aldığı ilk nefes, dirilmiş ciğerlerine tekrardan dolduğunda, yaşam vücuduna tekrardan girip onu hareket ettirdiğinde, İsa Mesih'in iddia ettiği her şey sonunda tamamen şüpheye yer bırakmayacak ve asla geri döndürülmeyecek bir şekilde gerçekleşmiş ve kanıtlanmış oldu.
Pavlus, Romalılar 8'de İsa'nın dirilişinden dolayı sevinçle coşmakta ve dirilişin iman edenler için taşıdığı anlamla ilgili şunları söylemektedir. Tanrı'nın seçtiklerini kim suçlayacak? Onları aklayan Tanrı'dır. Kim suçlu çıkaracak? Ölmüş, üstelik dirilmiş olan Mesih İsa, Tanrı'nın sağındadır ve bizim için aracılık etmektedir. Bunu düşünmek ne kadar harika. Bu kişi İsa, şimdi Baba Tanrı'nın sağında oturuyor ve evrenin kralı olarak hüküm sürüyor. Sadece bu da değil, şimdi bile bizler onun yücelik içinde son kez gelişini beklerken, halkı için göklerde aracılık ediyor. Ama tüm bunlar akla bir soruyu daha getiriyor, değil mi? Onun halkı kim?